İlk deprem sıfır bir sıfır altı kırk birde olan deprem mi hissettim. dört nokta altı Bayırlı Sındırgı Balıkesir. Ondan sonra beş kırk sekizde bir daha oldu. dört nokta yedi bu kez yine sallandık. Hissettim. Ondan sonra yeniden Yüreğirli Sındırgı Balıkesir dört nokta altı dokuz kırk bir. Bunu da köy hissetti. Ben hissetmedim. Ama şimdiki yirmi bir yirmide hissettik. dört nokta dokuz Bayırlı Sındırgı Balıkesir yine. Bu depremler devam ediyor. Artarak devam edecek. Yıkılana kadar devam edecek. Sındırgı haritadan silinecek. Geçmiş olsun. Balıkesir'e dikkatli olmamız lazım. Vatandaşlarımıza deprem çantası acil ihtiyaçta bulundursun. Geliyor gelmekte olan. Maalesef üzülerek diyorum, Balıkesir, Sındırgı'da depremler devam ediyor. Ama vites yükseltti. Giderek artıyor şiddeti. YouTube'a yayınlayacağım bunu. Yayınlandığım anda abone olun. Yeni bildirimleri açın. Like atın, yorum yapın.